Abi böcek. Abi böcek.
Öldür o zaman.
Abi nefret ederim, iğrenirim ben ya.
Ha ben düşkünüyüm amına kodum böceği.
Baba ben sınıfta kaldım.
Ne yaptın oğlum, anlamadım.
Derslerim kötüydü, sınıfta kaldım.
Yok, kafamda çok stres var çocuğum, anlayamadım. Ne yaptın?
Sınıfta kaldım baba.
Ananın rahminde kalaydın keşke.
Teyze buralarda falcı varmış.
Fal mı bakacak?
Yok, götüme bakacak. Allah.
Pamuk Prenses'i ben çok merak ediyorum. Annem de oku.
Tamam, annen okusun sana Pamuk Prenses gelecek diyor.
Sen okusana. Mesela nasıl Pamuk Prenses oldu bu?
Ben bilmiyorum. İmam bir hata yapmış. Buna doğduğu zaman tıkamış pamuğu.
Gerçekten.
Evet.
Biz inşaat işçileri kaba değil. Sadece sesimizi duyuramıyoruz.
Efendim.
Bak abi ben size kazayı anlatayım. Şimdi orada öldüler.
Uzatma kardeşim.
Bir şey anlattırmıyor.
Ressam olacağım. Atarım iki çizik, alırım 2000.
Ne anlatacaksın iki çizgide?
İyi para.